Günaydın sevgili dostlar. Herkese merhabalar. Saat şu an 6'ya doğru geliyor. Bakalım kimler uyanmış, kimler uyanmamış. Herkese hayırlı sabahlar diliyorum. Hala yoklamada kimse yok. Yoklama alıyoruz. Evet sevgili dostlar, şu an yola çıktım. Arabaya LPG'yi koydum. Geçen haftadan beri 70 kuruş daha üstüne gelmiş. Allah razı olsun. Sağ olsunlar. Şu an geçen hafta tırpan vurduğum yerde bir bahçe vardı. Bir 65-70 ocak. Oranın dip sürgününü almaya gidiyorum. İlaveten bahçede otlar vurdum ama bir iki yerde külleme belirtisi gördüm. Oraya binde 5 oranında, şu an binde 5, binde 6 oranında gülleci bulamacı atacağım inşallah. Şu an gidiyoruz. Manzara güzel. Sabah yollar boş. Arka tarafta. Tabii yollar boş olduğu için şu an telefonu kullanıyorum. Normalde araba sürerken telefon kullanmayı pek tercih etmem. Gerçekten deniz kenarı bugün 20 derecenin üstünde, 21 derece sıcaklık var. Yarın 23 derece. Bir pazartesi de 27 derece sıcaklık var sevgili dostlar. Hala hatırlatıyorum. Yeşil kokarca, fındık filizi sevgili dostlar, onların ilaçlaması zamanı artık, havalar ısındı. Evet, yoklama alıyoruz. Bir kişi gelmiş şu an sahada. Evet, bugün erken kalkan yol alır dedik. Yola doğru çıktık. Dip sürgünü alma işlemine ve gülleci bulamacı atacağız. Külleme belirtisi görmüştüm. O yüzden müdahale edeceğiz. Bakalım kimler erken kalktı, yola çıktı. Şu an bakalım yorum yapan var mı sevgili dostlar, bakalım. Yok şu an itibariyle. Ben sahadayım. Yaklaşık bir 30 yarım saatlik bir yolum kaldı. Bahçe içine gireceğim oradan. Size biraz sahil yolunu çekebilirim. Evet. Şu an deniz kenarı portföyünden gidiyorum. Yollar boş. Hiç kimse yok. Saatimiz 6 sıraları.
Yolumuzda bir köpek var. Evet sevgili dostlar, durum bu. Mecburen gitmemiz gerekiyor. Şehir merkezinde durunca ister istemez her zaman gidemiyorsunuz. Yalnız şöyle bir durum var. Tabii bir gittiğinizde kendinizi biraz yıpratmak zorunda kalıyorsunuz. Eskiden işte yol mesafe olunca akaryakıt vesaire sevgili dostlar, ne oluyor? Bir anda birkaç işi yapıp gelmeniz gerekiyor. Belki 2 gün, 3 gün gidip az bir iş yapmaktansa oradan işçi tutup layıkıyla yaptırmak daha mantıklı. Gelmek üzereyiz. Sevgili dostlar. Devam ediyoruz. Hala yoklamamızda bir kişi var. Size sahil bandını biraz bu şekil gezdirmek istiyorum. Birazdan şey sınırlarına gireceğiz. Çaka sınırlarına gireceğiz. Sesim geliyor mu bilmiyorum. Belki internet çekmez. Evet, şurası görüyorsunuz.